Gündemde iPhone'un on beş serisinin tanıtımı var. Biliyorsunuz teknolojiye meraklı olanlar benim gibi mutlaka izlemişlerdir. on iki Eylül'de Apple Event vardı. Pro Max'in de yetmiş altı bin dokuz yüz doksan dokuz olarak gözüküyor. Aylık taksitlerle hiç peşinatsız ve neredeyse sıfır faizle, birçok yer sıfır faizle veriyor. Alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir eventi Avrupa'daki arkadaşlarım ya da Avrupa'da yaşayan, sonradan göç etmiş yazılımcı arkadaşlarım var, hemşire arkadaşlarım, doktor arkadaşlarım var, aile birleşimiyle göç etmiş arkadaşlarım var. Bu kişiler daha ilgiyle izliyorlar çünkü çok daha hızlı erişebiliyorlar ister istemez. iPhone on beşin çıktığı gün iPhone on iki Fransa'da yasaklanmış. İnsanın aklına tabii ki acaba iPhone on beş satışlarını hızlandırmak için mi yaptılar? Yoksa tam da on iki Eylül günü böyle bir yasak tamamen denk mi geldi bunun tespiti diye de merak etmiyor değil açıkçası. Maalesef böyle düşünüyoruz.